Merhaba çocuklar. Bu bölümde de yine parçada anlam konusunun içinde anlatımda yararlanılan duyulardan bahsedeceğiz. Nelerden faydalanırız anlatımda bizler? Görme duyumuzdan, işitme duyumuzdan, koklama, dokunma ve tatma. Çoğu yazıda hepsinden faydalanabileceğimiz gibi sadece bir tanesinden veya iki tanesinden de faydalanılabilir. İnsanlarda görme, tatma, duyma, dokunma ve koklama olmak üzere 5 duyu vardır sizlerin de bildiği gibi. Paragraf anlatımlarında 5 duyu organımızla algılanabilen ayrıntılara yer verilir. Bu konuyla ilgili sorularda genellikle hangi duyu organımıza ait ayrıntıların paragrafta yer aldığı ya da almadığı şeklinde sorulabilir çocuklar. Hemen bununla ilgili bir örnek okuyalım. Derin ve uzun bir sessizlikten sonra müthiş bir uğultu başladı. Bakın uğultu burada hangi duyumuzla ilgili bir ayrıntı? İşitme ile alakalı. Herkes uğultunun sebebini merak edip dışarı çıkmıştı. Yine bu cümlede de uğultu kelimesini tekrar kullanmış, yeniden ele almış. Dar kapının önüne çıkıp, dar kapı, kapının dar olduğunu biz hangi duyumuzla? Görme duyumuz aracılığıyla görüyoruz. Önüne çıkıp olanları anlatmaya çalıştı, anlamaya çalıştı. Serin esen rüzgar derken dokunma duyumuz biraz üşümesine sebep oldu. Uğultunun sokağın başında kavga edenleri ayırmak için toplanan mahalle sakinlerinden geldiğini görünce hemen içeri girdi. Gördüğünüz gibi burada tatma duyumuz hariç bütün duyularla ilgili ayrıntılara yer verilmiş. Bir parça var. İsterseniz bunu da okuyalım. Yaz aylarında kardeşimle bazen evimizin alt tarafında akan derenin yanına gider, hüzünlü şırıltısını dinlerdik. Derede yüzen balıkları izler, hafif esen rüzgarla serinlerdik. Bizim için en büyük huzur ve mutluluk buydu. Saatlerce dere kenarında sohbet eder, tadını çıkarmaya çalışırdık. Bu güzelliklere o kadar çok kendimizi kaptırırdık ki nasıl akşam olduğunu anlayamazdık. Gördüğünüz gibi hangi duyulara yer verilmiş? İşitme, dokunma ve görme duyularına yer verilmiş. İşitmeyi nerede gördük çocuklar biz? Şırıltı derken. Peki görme zaten metnin geneline dikkat ettiğimizde görme duyusunu da görüyoruz. Yüzen balıkları izler, hafif esen rüzgarla serinlerdik derken bakın hafif esen rüzgarla serinlerdik. Burada da dokunma duyusu var. Dolayısıyla 3 tane duyumuza yer verilmiş burada.
Evet, yine grafik yorumlama. Özellikle son yeni nesil sorularda karşımıza mutlaka çıkan soru tiplerinden bir tanesi. Bu çok önemli çocuklar. Grafik yorumlarken elde verilere çok dikkat etmek lazım. Yani veriler üzerinden bir yorumlamaya gitmek lazım. Olmayan bir şey üzerinden yorumlama yapılmaz. Bir olayı ya da niceliği. Nicelik dediğimiz şey ölçülebilir. Az önce dediğim verilen şeyler biçim, desen veya çizgilerle göstermeye grafik diyoruz. Grafikler bulunan sonuçları verileri şekille anlatıp karşılaştırmalar yaparak daha iyi kavramamızı sağlar. Yukarıdaki grafikte bir ortaokuldan mezun olan bütün öğrencilerin sınavdan aldıkları puanlara göre yerleştikleri okullar verilmiş. Bakın, işte Anadolu liseleri, fen liseleri, meslek liseleri, sosyal bilimler liseleri. Bunları gördüğünüz gibi pasta dilimi şeklinde bir grafikle göstermiş. Tabii grafiklerin farklı gösterilme şekilleri var. Şimdi bununla ilgili gelebilecek soruda ne yapmamız lazım? Soruyu bu grafik üzerinden çözmemiz lazım. Şimdi bu daire grafiğine göre aşağıdaki sonuçları çıkarabiliriz. İşte mezun olan öğrenciler en çok Anadolu Lisesi'ne yerleşmiştir. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi %40'lık bir rakam Anadolu liselerine yerleştiğini gösteriyor. Mezun olan öğrenciler en az Sosyal Bilimler Lisesi'ne yerleşmiştir. Evet, burada gördüğümüz %10'luk bir dilim Sosyal Bilimler Lisesi'ne yerleşmiş. Fen liseleriyle Sosyal Bilimler Liselerine yerleşen öğrencilerin sayısı Anadolu Lisesi'ne yerleşen sayılarına eşittir. Hemen dönüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Anadolu %40, fenle sosyal bilimleri topladığında o da %40 ediyor ve eşitleniyorlar gibi. Buradan bu sonuçların hepsini çıkarabiliriz arkadaşlar. Muhtemel sorularda da ne olacak? İşte burada yer alan 8 maddeden 3'ü doğru olarak verilecek, bir tanesi yanlış olacak. Biz grafiği doğru bir şekilde yorumlarsak net bir bilgiye ulaşmış oluruz. İşte burada çıkarılamayan sonuçları vermiş. Bunun gibi. Şimdi etkinliğimiz var bir tane. Yine bir grafik, gördüğünüz gibi. Şekildeki grafikte bazı öğrencilerin bir yılda okudukları kitap sayıları verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? Başlarına çarpı işareti koyarak belirtelim. Gördüğünüz gibi şöyle grafiği bir inceleyin.
Ömer bütün kitap türlerini okumayı sevmektedir diyor. Baktığımızda Ömer bütün kitap türlerini okumayı seviyor mu? Ona göre baktığımızda buna çarpı işareti koyacağız. Çünkü böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Aslan en çok roman türündeki kitapları sevmektedir derken yine aynı şekilde. Aslan'ın okuduğu kitap sayısı Gülay'ın okuduğu kitap sayısının 2 katıdır şeklinde. Bunu da çıkaramayız çocuklar. Merve kitap okumayı çok sevmektedir. Erkekler kızlardan daha çok kitap okumuşlardır. En az kitabı Gülay okumuştur. Gördüğünüz gibi az önce de söylediğim gibi grafik yorumlama soruları çok zor değil. Sadece burada verilen grafiği iyi okuyup iyi yorumlamak lazım. Yapamayacağımız sorular değil. Zaten genel itibariyle de bu konuda sıkıntı yaşamadığınızı düşünüyorum. Ama bu aralar bolca çözelim inşallah. Paragrafın içinde zaten sıklıkla karşımıza çıkıyor. Yine özellikle son zamanlarda yine tablo yorumlama şeklinde sorular karşımıza çıkıyor. Öncelikle verileri toplanır. Elde edilen veriler belli bir sıraya göre yazılır. Sonra verilere uygun bir tablo oluşturulur. En sonunda tabloya uygun başlıklar yazılır. Tablo sorularında tablodaki bilgiler kesin sonuçlar olduğundan yorum yapılmamalıdır. Yani kendi görüşlerimizi katmamalıyız. Bu önemli bir bilgi çocuklar. Burada bir tablo var gördüğünüz gibi. Sınıf kitaplığımızda 20 roman, 14 hikaye, 8 şiir ve 6 masal kitabı vardır. Şimdi bu bilgileri tablo ile gösterelim şeklinde. Gördüğünüz gibi bir tablo hazırlanmış. Peki bu tabloya göre aşağıdaki hangi sonuçları çıkarabiliriz? Buradaki bütün sonuçları bir önceki tabloya göre çıkarabiliriz. Hangilerini çıkaramayız? Tabloya göre bu bilgileri de çıkaramayız çocuklar. İnşallah sizler tabloyla karşılaştırmasını yaparak ayrıntılı bir şekilde inceleyin. Yine bir örnek var. Aynur sınıf arkadaşlarının hepsine en sevdikleri sporun ne olduğunu sormuş. Futbolu 9, basketbolu 7, voleybolu 5 ve tenisi 4 kişi sevdiğini söylemiş. Aynur'un edindiği bilgileri tablo ile gösterelim. Bakın futbol 9, basketbol 7, voleybol 5, tenis 4. Yukarıdaki tabloya göre hangi sonuçları çıkarabiliriz? Sınıftaki öğrenciler en çok futbolu sevmektedir. Evet. Peki başka? Sınıftaki öğrenciler en az tenisi sevmektedir. Bu da doğru. Basketbol ve tenisi sevenlerin sayısının toplamı futbolu sevenlerinkinden fazladır. Evet.
Aynur'un sınıfında toplam 25 öğrenci vardır. Buradaki rakamları topladığımızda çıkan sonuç, voleybol ve tenis seven öğrencilerin toplamı futbolu sevenlerinkine eşittir. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi. Peki hangi sonuçları çıkaramayız bu tabloya göre? En güzel spor türü futboldur. Şimdi bakın. Çıkarılabilecek sonuçlar, dikkat ederseniz yukarıdaki 5 maddede hepsi nesnel verilerdi değil mi? Ne demiştik en başta? Tablo yaparken asla o subjektif yani öznel ifadeler kullanmayız. Kişiye göre göreceli değişen ifadeler kullanılmaz. Verilere göre hareket edilir. Şimdi buradaki 5 maddede tamamen nesnel ifadelerdi. Ama aşağıya geçtiğimizde dikkat ederseniz hemen öznel ifadelere geçtik. En güzel spor türü futboldur. Bu kişiye göre değişen bir durumdur. Tabloya göre böyle bir şey çıkaramayız. En zor spor tenistir. Tabii bu da göreceli bir kavram. Voleybolu sevenlerin tamamı kızdır. Bu da öyle. Kanıtlanabilir bir ifade değil. Sınıftaki erkek öğrenciler en çok futbolu sevmektedir derken yine aynı şekilde kanıtlanamaz bir ifade. Sınıftaki kız öğrenciler daha çok tenisi sevmektedir derken gördüğünüz gibi yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Futbolu sevenlerin tamamı erkektir derken de görüş birliğine varılabilecek bir madde değil. Tabloyu, yukarıdaki tabloyu ifade eden, nesnel bir şekilde ortaya koyan bir cümle olmadığı için bunları, yani buradaki 6 madde çıkarılamaz çocuklar. Resim ve afiş yorumlama yine çok çıkıyor. Gerçi sizin de zaman zaman serzenişte bulunduğunuz işte genelde baskıdan dolayı resimler ve afişleri çok yorumlayamıyoruz. Baskı kalitesinden işte bu denemelerde vesairelerde zaman zaman çok netlik olmuyor ama doğru yorumlayabilmek için de doğru bir bilgiye sahip olmakta fayda var. Öncelikle görsel dikkatli bir şekilde incelenmeli. Yani dikkatli bir gözlem yapmamız lazım çocuklar. Ve görseldeki tüm ayrıntılara dikkat etmeliyiz. Görselli soruları çözerken kişisel yorumlarımızdan bakın uzak durmalıyız. Eğer görselle birlikte cümleler de verilmişse bu cümlelerin bize nasıl bir mesaj vermek istediği iyi düşünülmelidir. Şimdi yukarıda bir resim var. Sonra işte genelde ne diyorlar? Yukarıdaki resimle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılır ya da ulaşılamaz gibi sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi yukarıdaki metni, resmi incelediğimizde neler ortaya çıkar? Yani şu bilgilere ulaşabiliriz. Halkın günlük kılık kıyafeti, devrin karayolu ulaşım araçları, Devrin deniz ulaşım araçları, devrin mimari yapısı, köprü, cami, ev. Evet, bunların hepsi resimden çıkarılabilecek bilgilerdir. Peki nelere ulaşamayız bu resimden? Hemen bakıyoruz. Resmin hangi yıla ait olduğu hakkında bir bilgi veriyor mu bu resim? Hayır. Halkın geçim kaynaklarından ya anlayabilir miyiz şöyle baktığımızda? Hayır. Halkın hangi dili konuştuğu? Elbette hayır. Devletin yönetim biçimi? Bunu da çıkaramayız. Halkın hayattan memnun olduğu. Bunu da çıkaramayız çocuklar. Dolayısıyla resimde görünendir bize sorulan sorunun cevabı. Göremediğimiz şeyler üzerinden bir yorum yapma hakkına sahip değiliz resim yorumlarken. Buna lütfen az önceki dediğim gibi burada da tekrar ifade etmek istiyorum. Kişisel yorum içermemeli. Tamamen nesnel veriler üzerinden yorumlamak gerekiyor. Yine bir fotoğraf var. Yukarıdaki fotoğrafı incelediğimizde şu bilgilere ulaşabiliriz demiş. Çocuklar kendi elleriyle fidan dikmektedirler. Evet, doğru. Çocuklar çam fidesi dikmekten mutludur. Evet, hepsi gülümsüyor bakın dikkat ederseniz. Fotoğrafta toplam 4 kişi var. Evet, burada bir kişi daha var. Çamın arkasında görünüyor. Ve çocuklar çam fidesi dikmektedir. Evet, bunların hepsine ulaşılır. Peki nelere ulaşamayız? Çocuklara öğretmenleri çam fidesi dikmelerini söylemiş. Bundan emin değiliz. Çocuklar okulun bahçesine çam fidesi dikmektedirler. Bir ilkbahar gününde çam fidesi dikmektedirler. Çocuklara çam fidesini öğretmenleri vermiştir. Çam fidesi diken çocuklar derslerinde başarılı çocuklardır. Çocuklar ilk defa fide dikmektedirler. Gördüğünüz gibi yani bunların hepsi yorum. Sadece bir tahmin. Dolayısıyla bunlar bize resimle ilgili bilgi vermez. Evet. Yine bu resmimizi yorumlayalım. İnşallah videomuzun bu bölümünde tamamlamış olalım. Evet, hangilerine ulaşılamaz demiş. Biz şöyle şıklar üzerinden. Dükkan sahibi işini zevkle yapmaktadır. Öyle bir şey, hani bir gülümseme, hem dükkan sahibinin kim olduğu da çok net belli değil gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunu tam olarak çıkaramayız. Halkın konuşma dili Türkçedir. Biz bunu bilemeyiz resim üzerinden. Resimdeki halı dükkanı İstanbul'dadır. Bundan da emin olamayız. Dükkan sahibi halı satışından memnundur. Öyle bir memnuniyet ifadesi pek görülmüyor sizin de gördüğünüz gibi. Evet çocuklar, parçada anlamla ilgili bu bölümümüzde burada bitti. Anlatım teknikleri, düşünceyi geliştirme yolları, anlatım ağzı, anlatımın ilkeleri, onlardan da inşallah bir başka da videoda söz edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.